YEMAX kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili mutfak severler. Bu videoda sizlerle beraber kış aylarında sıklıkla yapılan dört kaşık çorbası yapıyoruz. Nedir bu dört kaşık çorbası? dört bakliyatla yapılan bir çorba. Hemen yapımına geçelim. Bu şekilde bakliyatlarımızı yıkamak için bir süzgeç alıyoruz ve bir kaşık bulgurumuzu alıyoruz içerisine. Bir kaşık yeşil mercimek ve bir kaşık kırmızı mercimek. En son olarak da bir kaşık pirincimizi ilave ediyoruz. Ve bu dört bakliyatımızı güzelce yıkıyoruz. Ve çorbamızı pişireceğimiz tenceremizi alıyoruz. İçerisine ısıtılmış bir litre suyu ilave ediyoruz. Ve bakliyatlarımızı suyun içerisine alıyoruz. Ocağa alıp pişmeye bırakıyoruz. Bakliyatlarımız pişerken biz de sos kısmında kullanacağımız soğanımızı doğrayalım. Bu şekilde orta boy bir soğanı ince ince doğruyoruz. Ve ince ince doğradığımız soğanları bu şekilde bir sos tavasına aldık. Şimdi ocağa alıyoruz. Ve içerisine bir miktar sıvı yağ koyuyoruz. Ocakta biraz soteliyoruz. Soğanlarımız sotelendikten sonra baharatlarımızı ilave ediyoruz. iki çay kaşığı pul biber, iki çay kaşığı nane, yarım çay kaşığı kadar karabiber ilave ediyoruz ve biraz karıştırıp altını kapatıyoruz.
Şimdi çorbamızın terbiyesini hazırlama vakti. Bu şekilde bir kabımızı alıyoruz. İçerisine bir su bardağı yoğurt ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı un ve bir adet yumurta kırıyoruz. Ve tamamen karışana kadar çırpıyoruz. Ve bakliyatlarımız bu şekilde piştikten sonra bir kepçe su alıyoruz ve yaptığımız terbiyenin içerisine koyuyoruz. Terbiyemiz kesilmesin diye ve hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Kıvamı bu şekilde akışkan oldu ve tenceremizin içine yavaşça döküyoruz. Ve tenceremizi de bu şekilde karıştırıyoruz. Ve hazırlamış olduğumuz soğanlı sosumuzu da ilave ediyoruz. Katmadığımız tek baharat olan çorbamızın tuzunu da bu şekilde katıyoruz. üç çay kaşığı civarı tuz attım. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Ve çorbamız kaynayana kadar kapağını kapatıp ocakta bekletiyoruz. Ve çorbamız hazır arkadaşlar. Kıvamı da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi çok lezzetli ve kış aylarında sıklıkla yapabileceğiniz mükemmel bir çorba oldu. Siz de bu gibi tariflerin devamını gelmesini istiyorsanız ve benim videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup like atıp bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.